Herkese selam. İnceleme videoları kaldığı yerden devam ediyor. Bugün Telegram anket sonuçlarına göre bir inceleme yapacağız. Projemiz Bixos. Geçen videoda biraz isyan etmiştim. Bu videoda çok fazla tekrara düşmek istemiyorum ama kısaca da olsa yine de söylemeden geçemeyeceğim. Herkes alırken siz satın, herkes satarken siz alın deniliyor yani. Ben ona karışmam. İster alın, ister satın, istediğiniz zaman yapın. Buna karışmıyorum. Ama herkes bıkmışken, herkes bunalmışken, herkes bir kopukluk yaşıyorken siz bu dönemde öğrenmeye devam edin. Whitepaper okuyun, makale okuyun, video izleyin, Kripto Ofisi izlemeniz bile şart değil. Kripto Ofis belki size bir şey katmıyordur, olabilir. Ama size bir şey katacak, size bir şey öğretecek muhakkak bir kaynak bulun ve bu dönemde öğrenmeye devam edin. Vallahi de billahi de bu günleri mumla arayacağız. Bu boş kaldığımız, bu canımızın sıkıldığı, ne yapsak diye düşündüğümüz ama hiçbir şey yapmadığımız bu günleri mumla arayacağız benden söylemesi. Çok fazla uzatmayacağım. İncelemeye geçiyorum. Bixos'u birkaç kelimeyle tanımaya çalışırsak öncelikle yerli bir proje olduğunu, hatta projeden ziyade bir teknoloji şirketi olduğunu, şeffaf olduğunu, ekibine kolaylıkla ulaşabildiğinizi, şirketin bu tür işleri yaptığını öğrenebileceğinizi söyleyebilirim. R W A trendinden dolayı bir popülarite kazanmıştı ancak tek alanı R W A değil, N F T'ler, kripto ödeme sistemleri, GameFi gibi alanlarda da iş yapan bir şirket. Ben biraz daha R W A alanına bakıyor olacağım. Bilmeyenler için de R W A ile ilgili ufak bir hatırlatma yapalım. R W A, Real World Asset, yani gerçek dünya varlıkları anlamına geliyor. Blockchain tabanlı bir projenin R W A alanında iş yaptığını gördüğünüzde kabaca aklınıza şu gelebilir. Gerçek dünya varlığının, bu özellikle ev, araba, arsa gibi şeyler oluyor tabi ama alınması, satılması, yönetilmesi, kiralanması ve buna benzer finansal kısmına işin e, ya da nesnenin ya da e, ürünün finansal kısmına hitap eden noktaların blockchain üzerinde tokenla veya N F T ile sağlanması anlamına geliyor. Bunun avantajlarını şöyle birkaç örnekle söyleyebilirim size. Mesela bir işletme olsun, bir tane kafe var diyelim. Orta ölçekli bir işletme, yani ortak olmak isteseniz birkaç milyonunuzun olması gerekiyor. Ama bu işletme on milyon üzerinden bir değerleme yapılarak bin farklı kişiye N F T üzerinden satılabilir. Her N F T sahibi işletmenin karından bin tane olduğu için binde bir oranında kar payı alabilir. Normalde on bin T L ile bir kafeye ortak olamazsınız. Bu çok zordur ama R W A blockchain tabanı üzerinde bu imkanı sağlayabiliyor. Yani R W A bir kategori tabii bu arada. R W A alanında iş yapan, blockchain tabanlı iş yapan projeler bu imkanı sağlıyor. Tek artısı bu da değil. Farklı avantajları da var. Mesela on sekiz yaşını doldurmanız gerekmiyor bu gelire sahip olmak için. Ya da o ülkenin vatandaşı olmaya, oraya gidip orada bulunmanıza, oranın vatandaşı olmanıza, e, resmi evraklara imza atmanıza da gerek kalmıyor. Dünyanın bir ucundaki bir kafenin işletmesine ortak olabilirsiniz ya da işletme olarak düşünmeyin. Dümdüz bir gayrimenkul kira getirisine de sahip olabilirsiniz. on bin lirayla yirmi bin lirayla bu tip bütçelerle bir şey alıp onu kiraya vermeniz oldukça zor. Blockchain şu an gerçek manada bizim hayatımıza en çok finansal alanda bir de oyun sektöründe etki ediyor. Çünkü ortak noktaları hepsinin dijital tabanlı olması. R W A biraz daha zor bir alan. Gerçek dünya varlıklarıyla blockchain tabanını birleştirme işi, yani yapması zor ama kullanan için ise bence büyük bir kolaylık sağlayabilecek bir alan. Bixos'ta bu R W A nasıl işliyor, nasıl çalışıyor ona bakalım. Güvenli, basit ve gizli parolasıyla R W A alanında gayrimenkul kira getirisine sahip olabileceğiniz bir sistem üzerine çalışıyor. Yani az önce verdiğim örnekteki gibi bir işletme değil veya araba değil veya başka bir şey değil. Sadece gayrimenkul üzerinden kira getirisine sahip olabileceğiniz, pasif gelir sağlayabileceğiniz bir sistem üzerinde çalışıyor. Bixos ekibi belli bir araştırma ve analiz sonucu yatırıma uygun olarak gördüğü, yani tabiri caizse yatırım fırsatı olarak değerlendirdiği gayrimenkulleri şurada gördüğünüz yakında gelecek yazan pazar yerine getirip ekleyecek. Herhangi bir kullanıcı da önce şu tabloya da bakıp tabii, çünkü bu tabloda risk profilleri, başlangıç tutarları, geri satmak istediğinizde ne kadar hızlı satabileceğinize dair bilgisi olan ekonomik göstergeleri barındırıyor. Buraya göre fikir oluşturup o pazar yerinden de kendinize uygun gördüğünüz gayrimenkulü seçip sadece birkaç tıklamayla cüzdanınızda bağlayarak gayrimenkul kira getirisine sahip olabiliyorsunuz. Yani olay aslında şu: bir sürü N F T koleksiyonu var biliyorsunuz. Bunlara belli başlı özellikler eklenebiliyor. Yani bir N F T satın alıp Justin Bieber'ın konserine de gidebiliyorsunuz. Yani böyle bir özelliği de olabiliyor. Ya da Justin Bieber'ın özel partisine de girebiliyorsunuz. Yani sadece o N F T'ye sahip olanların girebildiği partilere de girebiliyorsunuz. N F T'lere böyle özellikler de yüklenebiliyor ama işin doğrusu bu herkese hitap etmiyor. Hitap etmemeyi de geçtim. Bu bir yatırım aracı olarak değil, belki bir çeşit eğlence aracı olarak görülebilir. Ama bunun yerine ya benim bir N F T'm olsun ama adam akıllı bir işe yarasın, üç beş kira getirsin diyenler bu gerçek hayattaki gayrimenkullere kendi bütçelerine göre yatırım yapabiliyor. Olay bundan ibaret. Tabii görünen kısmı söylüyorum olay bundan ibaret derken arka plandaki işler epey daha fazla karışık. Peki R W A dediğimizde neden aklımıza sadece gayrimenkuller geliyor ya da R W A alanındaki projeler neden ilk önce gayrimenkul kısmına gidiyor, bunun üzerine iş yapıyor? Psikolojik sebepleri arasında insanların yatırım aracı olarak en çok güvendiği şeyin toprak olduğunu, onun da bir üstünde gayrimenkul olduğunu söyleyebiliriz. Bu psikolojik sebepleri de zaten istatistiklerde destekliyor. Dünya üzerindeki tüm değerlere baktığınızda, yani bir şirketin değerine bakın, altın değerine bakın, ürünlerin değerine bakın, her şeye bakın. Tüm dünyada maddi değeri olan her şeye baktığınızda bunun yüzde yetmişini gayrimenkuller oluşturuyor. Tabi sadece varlık olarak. Bir de bunların alımından satımından da çok ciddi bir hacim dönüyor. Çok ciddi bir para dönüyor. Bunu da zaten başka bir R W A projesi olan Parkle'da anlatmıştık. Bixos'u R W A artı diğer yaptığı işlerle beraber e, tek bir şirket veya tek bir proje olarak düşündüğümüzde bir de U B X S token'ı değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bir proje incelemesi yaptığımızda genelde proje nedir, ne işe yarar? Tamam ama hemen bize token nedir, token kısmı ne işe yarıyor ve token bu yüzden değerlenebilir mi? Onu anlayalım istiyorlar. O yüzden elbette her zaman olduğu gibi token kısmını da anlatacağım ama yatırım yapıp yapmama kararı yine kendinize ait olacak her zamanki gibi. U B X S token için web sitesinde sadece işlem ücretlerinde sağladığı indirimden bahsediyor. White paper'a girdiğinizde e, direkt utility olarak değil, token'ın hangi amaçla üretildiği, neler katabileceği, yani bu projeye neler katabileceğini açıklamışlar. Topluluk oluşturma, rekabet edebilme, token sahiplerine belli başlı avantajlar sağlanması ve utility'nin de daha fazla olacağına yönelik bazı açıklamalar, bazı detaylar var. U B X S token'ı yine white paper üzerinden yüz milyon adet üretildiğini görebiliriz ama bunun sınırlı olması tamamen ekibin elinde olan bir şey. Çünkü şu an için bile altı farklı ağda çalıştığını, yani U B X S token'ın her bir ağda farklı farklı basıldığını, üretildiğini söyleyebiliriz. Tabi bu arz sınırı blockchain ağlarında net bir sayı olmasa da en başta söylediğim gibi resmi bir şirket, şeffaf bir ekibin bu arzın üzerine çıkma ihtimalini ben kendi adıma oldukça düşük görüyorum. Şimdi token dağılımlarına bakalım. White paper'da token dağılımlarına baktığınızda görselde bir hata var. Tasarım hatası var. Onu fark ettim. Ama gerçek değerlerde zaten hemen üstünde yazıyor. Aynı şekilde Token Insight sitesinde de gerçek veriler var. Muhtemelen bu hatayı da yakında fark edip değiştirirler diye düşünüyorum. Bu tablodaki dağılıma göre tokenların ne kadar sürede dolaşıma gireceğini görebileceğimiz bir salınım şemasını ben göremedim. Bunu eğer ben atladıysam siz gördüyseniz lütfen benimle paylaşın. Ben bunu görmediğim için piyasa değerine bakarken Full Market Cap üzerinden düşüneceğim. U B X Y token'ın on sekiz centlik bir fiyatı var ve tüm tokenların dolaşımda olduğunu varsaysak bile on sekiz milyon dolar gibi şu anki piyasa koşullarına küçük bir değer ama genel olarak baktığımızda çok çok daha düşük bir değer olduğunu söyleyebilirim. Zaten fiyat grafiğine baktığınızda şunu da göreceksiniz. iki yılı aşkın süredir piyasada olan ve çok da iyi başlamamış. Yani piyasaya çok da iyi bir giriş yapamamış. Hatta belli dönemlerde token fiyatı epey yerlerde sürünmüş. Ama dediğim gibi şeffaf olan projelerin artısı da bu. Eğer çalışmaya devam ediyorsa, gelişme gösteriyorsa illaki meyvelerini topluyorsunuz. üç dört ay önceki R W A trendinden çok iyi geri dönüş alınmış. Token pump yapmış ama bu bir şeyin şillenmesinden yaşanan pump dump gibi bir olay değil. Yani trendi yakalamışlar ve iyi bir yükseliş yaşamışlar. Sonraki düşüşün de aynı şekilde sert değil de kademeli olarak düşmesinden dolayı, geri çekilmesinden dolayı bunu anlayabilirsiniz. Listelenme sayısı aşırı çok değil ama hatırı sayılır derecede hatırı sayılır borsalarda listeli. Projeye genel bir bakış attığımızda lokal olarak büyümeye çok istekli bir şirket var. Kurucusu Emre Çalışkan da çok ön planda hem sektörü hem de proje yani Bixos'u birçok mecrada anlatmaya çalışıyor. Ekip komple aktif ama ana ekibin kimler olduğunu öğrenmek istiyorsanız ben yine ekip kısmının da linkini yine açıklamaya diğer linklerin yanına koymuş olurum. Hem yol haritasında hem de web sitesinde önümüzdeki süreçte Bixos'u neler bekliyor onları da görebilirsiniz. U B X Y token almak isteyenlere indirimli Gate nokta I O linkini açıklamaya bıraktım. Ama ben henüz alım yapmadığımı net bir şekilde söyleyeyim. Yakın zamanda ilk kez R W A alanından tokenları yavaş yavaş D C A sepetime eklemeye başlamıştım. Ama hem genel piyasayı hem sektörü hem de sektör özelindeki projeleri, Bixos gibi diğer projeleri gözlemlemeye daha çok önem gösteriyorum. Bu bazen şuna sebep olabilir. Bir token'ı ilk gördüğünüzde, ilk incelediğinizde, ilk öğrendiğinizdeki fiyattan daha yukarıda bir seviyede almanıza sebep olabilir. Buna çok fazla düz mantık olarak baktığınızda yanlış bir şey yapmış gibi gözüküyor olabilirsiniz. Ama burada anlamamız gereken nokta doğru zamanda alabildik mi? Belki biz bugün U B X Y token almak istiyoruz. Şu an on sekiz sent fiyatı var. Ama şu an daha yeni öğrendik bu projeyi. Çok acele etmememiz gerekiyor. Ama daha sonra on altıya düştü, on sekize çıktı, tekrar yirmiye çıktı, oradan on beşe düştü vesaire. Bu çok önemli değil. üç aşağı beş yukarı aynı yerden alabilirsiniz. Ama önemli olan artık yükselişin gelebileceğini düşündüğünüz zamanda almak. Bugün on sekiz sentten alıp belki beş ay aynı seviyede bekleyebilirsiniz. Ama yarın öbür gün yirmi beş sentten aldığınızda daha kısa sürede yükselebileceğini öngörebileceğiniz bir done olabilir elinizde. Bu proje üzerinde olabilir, sektör üzerinde olabilir, genel piyasa koşullarından kaynaklı da olabilir. Bu yüzden acele etmeye gerek yok. Önemli olan bir şeyler kapabilmek. Bu yüzden ben Gözlemlemeye devam ediyorum. Bazı yatırımcılarda yerli projelere önyargı var. Biliyorum bunu. Ama Bixos bence önyargı yapılabilecek projelerden biri değil. Kesinlikle takip edilmeyi ve araştırılmayı hak edecek kalitede bir proje. Başarılı olur olmaz onu zamanla göreceğiz zaten. Amacımız hem R W A nereye gidiyor hem Bixos nereye gidiyor, yatırım yapılır mı konusu her zaman direkt bir araştırmayla verilebilecek bir karar değil söylediğim gibi. Sürece göre, gözleme göre karar almak daha da mantıklı. He olur da R W A tekrar şahlanır, ben yerimi şimdiden alayım diyenler de riske edebileceği, zarar ederse üzülmeyeceği, hayatını etkilemeyeceği miktarlarda bütçelerle yatırım yapabilir. Gözlemlerine o şekilde de devam edebilir. Anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını söyledim. Gerekli tüm bağlantıları açıklamaya bıraktığımda şimdi söylemiş olayım. Kanala destek vermek için yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Kripto para incelemelerinde tavsiyede bulunmak, öneride bulunmak için de Telegram grubumuza bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.